Ehli ilhadın cereyanına, yani ehli ilhadın adamlarından şuna buna değil de cereyan olarak yani geniş manadaki bir dinsizlik hareketini gaye edinmişçesine hareket eden cereyan, yani bir hareket dairesi, cereyanına kuvvet veren, propagandalarına kapılan, demek ki onlar propaganda yapıyorlar. Ne biçim? Hizmet ehlini kendi tarafına çekmek, kendi tarafındaki harekete kuvvet verdirmek. Ama nasıl yapacak bunu? Yani bir nur dairesinde bulunan kişiyi nurun aleyhinde nasıl kullanacak? İşte burada haşiyede bak bir derece anlatıyor. Ve bilmeyerek, bakınız burası da önemli, bilmeyerek hafiyelikte istimal edilmek tehlikesi bulunan. Yani haberi yok, hafiyelikte kullanılıyor. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor bu? Benim Zübeyir abi anlatmıştı. Kendisini çok ciddi manada, samimi manada hizmet ehli gösterir. İleri görünür. Sen de aldanırsın. Bu çok sağlam nurcudur diye. Nitekim bir hadis-i şerifte de anlatıldı. O hadis şimdi hatırımda değil ama manası hadise olarak hatırımda. Sahabeler devrinde birisi var. Çok fazlasıyla İslam'a hizmet cihetinde hararetli, hareketli, önde bulunma dairesinde. Sahabeler de bunu övüyorlar. Sahabe dairesinde ya. Bu kadar gayretli bir zat diye hadiste geçiyor bu Kütüb-ü Sitte. Övüyorlar. Yani böylesine bir hizmette gayretli görünmek övülmeye değer. Bir gün bu manada o kişi hakkında bir sahabe de övücü söz söyledi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a.
Peygamberimiz kızarak cehennemliktir dedi. Sahabe şaştı. Bu nasıl cehennemlik olur? O zaman biz nereye gideceğiz? İslam için hayatını feda ediyor. Öne atılıyor. Fedakarlık yapıyor. Derken bir harpte kuvvetli yaralandı. Yani ölme tehlikesine yakın düşen bir yaralanma oldu. Bu sefer acıyı çekmeyeyim diye intihar etti. Yani şeyini kendine, kamasını kendine döndürdü. Öldü. Bu sefer sahabeler baktı ki bu adam intihar etti. <clears throat> İntihar edemezsin. Yani vücudun senin değil ki. Sen yapmadın ki intihar ediyorsun. İntihar eden şeydir yani. Allah'ın öldürmesi hikmetiyledir. O başka. Ama sen kendini kendin öldüremezsin. O zaman sahabeler dediler ki hakikaten Resulullah biliyor. İnsanları biliyor. Hiç ümit etmedikleri yani cehennemlik olma gibi bir neticeyi gözleriyle gördüler. O zaman peygamberin sözüne hemen itimat zaten ediyorlardı da gözlerini gördükleri için tam tamına itimat ettiler. Bu hadise hadiste geçiyor ve bu mana, burada okuduğumuz mananın sahasında örnek alınacak bir hadisedir.
Abi bu daire-i nurda mesela bir insanın, yani hizmet ehli, ders yapan birisinin şöhretine aldanmış olması, ders yaparken mesela diyelim Risale-i Nur değil de kendisinden anlamasıyla mı ortaya çıkar?
Ders yaparken dersi kendisinin bilinmesi, tanınması, sevilmesi, arkasına takılma olsun, etrafında halka olsunlar için gaye olunca aynı oluyor. O zaman kendisi kendisine hizmet ediyor. Dine değil de dine zahirde dine hizmet ediyor. Hakikatta niyet ve his noktasında kendisinin kabul görmesi, kabul edilmesi, baş tacı yapılması, arkasına yani halka yapılması etrafında gibi neticeler gayesi oluyor. O zaman bu kişi dine çalışıyor, hizmet ediyor diye görünürken Allah'ı alabilir. His dünyasında, niyet dairesinde hep kendisini esas almıştır. Zahirde kimse bir şey gelmez. Çok büyük bir feraset lazım. Bunu hadis niye bildiriyor ki? Burada da o manayı anlatıyor burada. Ama bunu yaparken de hissiyatına çok çok aldanarak kendisinde doğru bir iş yaptığını zannediyor. Böyle esas şey tarafı da burası yani. Dikkat çekici tarafı da burası. Yani o his aklına görünmüyor. Kendisini iyi zannediyor, iyilik yapıyor, hizmet yapıyor diye düşünüyor ve fakat hissiyatında bilinme, tanınma, meşhur olma, insanları etrafına çekme, bu hususta Üstad Hazretleri'nin çok dikkat çekici tavırları var, hareketleri var. Ne nispette o hissimiz bizim bu manaya el atıyorsa o nispette din sahasındaki hizmetimizin dine ait olmasını zayıflatır. Hatta sıfırlayabilir de. Bakınız burada. Ehli ilhadın cereyanına kuvvet veren ve propagandalarına kapılan, halbuki propagandalarına ters manada kapılırsın. Ha, demek ki bu böyle istiyor, demek bu bunun dediğinin tersi doğrudur diyecek. Kapılan, belki bilmeyerek hafiyelikte istimal edilmek tehlikesi bulunan. Nasıl olacak bu? Mesela diyelim ki bir şeyin bilinmesini istiyorlar, nifak cereyanı. Onu çalıştırırlar. Nasıl yaparlar? Bilmek istedikleri şey neyse onu konuşturmakla. Yani o bilinmesi gereken neyse o sahadaki nurcuları överek dilinden o istedikleri gizli diye bilmek istedikleri şeyi ağzından çıkartır ve onu alır, merkeze götürür. Bu bilmez ki öyle bir şey olmuştur. Bak, bilmeyerek hafiyelikte kullanılıyor. Çeşit çeşit böyle çok yani çok dessas bir. Hele hele şimdi artık bu devre bütün bütün bu şeye oldu. Felaket bir duruma geldi.